Nazilli Ziraat Odası Başkanlığı arkadaşlarımız Finansbank'tan müracaat ettiklerinde Nazilli çiftçinin finansman ihtiyaçlarını karşılamak bazında bir indirime gideceklerini, bunun normal faizler %20 gibi Nazilli Ziraat Odası kayıtlı çiftçi olduğunu söylerlerse %20 indirimli kredi vereceklerini söylediklerinde biz buna çiftçimizin faydasına, lehine bir gelişme olduğunu düşünerek bu Finansbank yetkilileriyle böyle bir protokolü imzalamakta çiftçilerimizin lehine fayda gördüğümüzü düşünüyoruz. Onun için arkadaşlarımızla bu protokolü yaptık.
Sayın Başkanım, kaç üyemiz var?
13.500 civarında üyemiz var.
Hedef ne?
Bunda hedef olmaz. Çiftçimizin miktarı bellidir yani. Bu çok şey olmaz yani.
Tamam. Bir saniye. Hı hı.
Öncelikli olarak Nazilli Tarım'ına verdiği desteklerden dolayı Necdet Başkanımıza ve tüm ekibine çok teşekkür ederiz. Biz de Finansbank olarak yaklaşık 5 yıldan beri Nazilli ve çevresinde ticari hayatın içerisinde olmaya, gerekli destekleri sağlamaya çalışıyoruz. Yeni yapılanmamız içerisinde tarım bankacılığını da kattık ve bu çerçevede de Nazilli Ziraat Odası'yla ve Nazilli Ziraat Odası'nın üyesi olan çiftçilerimize mevcut koşullarımızın belli oranlarında iskontoları ve avantajları koşullarla kredi vermeye gayret içerisinde olacağız. Bu çerçevede de yaklaşık 13.000 civarında çiftçimizin hepsine ulaşmayı, mevcut ihtiyaçlarını karşılamayı hedeflemekteyiz. Tüm ekip arkadaşlar olarak da bu işin içerisinde olduğumuz için çok kendimizi açıkçası şanslı görüyoruz. Umarız iyi bir çalışma içerisinde bulunuruz.
Kredi kullanmak isteyen vatandaşlar, çiftçiler ne gibi bir süreçten geçecek?
Çok öncelikli olarak biz protokolden sonra çiftçilerimizin bütün listelerini alacağız. Biz kendimiz bir ön çalışmadan geçireceğiz. Belki çiftçilerimize işte hazır kredi limitleriyle biz gideceğiz. Diyeceğiz ki çiftçimize şu kadar kredi limitiniz bizde hazır. Gelin size kredilerinizi kullandıralım şeklinde olacak. Ama bireysel müracaat ettiğinde veya ben Nazilli Ziraat Odası üyesiyim diye geldiğinde çok kısa süre içerisinde yaklaşık yarım gün, en fazla bir gün içerisinde kredi işlemlerini yapıp gerekli kolaylıkları sağlayacağız.
Aynı şekilde sizden de imzalayayım. Hemen yanına. Şuraya da bir tane.
Hı? Var mı? Kızlarda var. Ha, şurada imzalayalım.
Vardır. Tamam.